Başkent İletişim Haber Merkezi'nden mutlu günler. Ben Şefika Şahin. Gündemden gelişmeleri aktarıyoruz. Muğla'nın Bodrum ilçesine bağlı Turgut Reis beldesinde düzenlenen rüşvet operasyonunda gözaltına alınan altı kişi tutuklandı. Aynı operasyon kapsamında geçen haftada Muğla, Bodrum, Milas ve İzmir'de elli bir kişi gözaltına alınmış, bunlardan otuz dokuzu tutuklanmıştı. Sanıklar ihaleye fesat karıştırma, imar kanununa muhalefet, haksız mal edinme, zimmet, rüşvet ve dolandırıcılıkla suçlanıyor. Sporla devam ediyoruz. Sezonun ilk kupa heyecanı yarın akşam İstanbul'da yaşanacak. Süper Lig şampiyonu Bursaspor'la Türkiye Kupası şampiyonu Trabzonspor beşinci Süper Kupa finalinde karşılaşacak. Ve hava durumu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden verilen bilgiye göre iç ve doğu bölgelerin bazı kesimlerinde öğleden sonra yağış bekleniyor. Yağışlar Ankara, Erzincan, Erzurum, Kars, Ardahan, Tunceli, Bingöl ve Diyarbakır'da görülecek. Akşam saatlerinden sonra da Trabzon ve Rize çevreleri sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçecek. Hava sıcaklığı yurdun güney, iç ve batı kesimlerinde mevsim normallerinin üzerinde, diğer yerlerde mevsim normalleri civarında seyredecek. Gelişmeleri aktardık. Saat başında görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.